Evliliğe karar veren çiftlerin mutlaka bir profesyonel destek almaları şart.
Evet.
Hem kendilerini tanımaları hem de o evliliği, o birlikteliği nasıl götüreceklerini daha iyi tahlil edebilmeleri açısından.
Hı. Tabii.
Yani hiç şimdi ne güzel işte böyle gelişmeler var. Bizlerin zamanında böyle şeyler yoktu.
Amerika'dan bir eğitim almıştım.
Evlilik terapistleri yoktu.
Gottman Enstitüsü'nden aile danışmanlığı. Bunlar ikisi de çift ve her şeyi ölçeklendirmişler.
Şimdi var artık değil mi ülkemizde?
Evet.
Yani sayıları az da olsa zannediyorum var.
Az da olsa özellikle aile hekimliğimiz çok iyi gidiyor.
Aile hekimliğimiz var, o çok mühim. Ama aile hekimi bu alanda değil.
Değil, yetkin değil.
Değil.
Aile danışmanlığı konusunda uzmanlar var, yetkin, gerek yurt içi, yurt dışından ilişki uzmanları da diyoruz. Bu uzmanlara bu alanda işte tecrübe kazanmışlar, test eğitimlerini biliyorlar. Hemen en yakın aile, evlilik, çift danışmanına başvuracaklar.
Evet.
İlişki uzmanları onların iletişim, uyum, çekirdek aile, geniş ailede onları ne gibi güzellikler bekliyor?
Evet.
Ne gibi zorluklar bekliyor? Ne gibi sıkıntılar?
Tabii zorlukları bilmek daha önemli.
Tabii. Bilirsek rahat hareket ederiz.
Evet.
Ya bilmeseydik, değil mi?
Tabii.
Peki bilmediğimiz sorunlara ne yapacağız? O zaman da olursa düşünürüz demek lazım.
Evet.
Şimdi ilişkide de her şeyi kontrol etmeye çalışmamak lazım. İşte kaçta uyudu, ne yaptı gibi birazdan sosyal medya kullanımında da bunlara değineceğiz.
Evet. Tabii eşlerin birbirini böyle bir zincirle bağlamışçasına sen benimsin, benim istediklerimi yapmak zorundasın, her şeyi birlikte yapacağız gibi bir tavır içinde olmaları da doğru olmaz.